Çok teşekkür ederim Erdem Bey. İnşallah. Tamam, en kısa zamanda görüşmek üzere. Size de iyi çalışmalar.
Birisi terfi etmiş galiba.
Sen de mi duydun? Ne çabuk.
Tülay verdi müjdeyi.
Ne haber ufaklık?
Biz sana küstük aslında.
Tamam, ne desen haklısın. İnan telefon edecek vakit bile bulamıyorum, kusura bakma.
Ama tam bir hafta oldu.
Aa, söyleyecektin ya, ne dediler?
Tatili uzattılar. Sabah annemle konuştuk. Nasıl ısrar ettiler gel diye. Neyse hafta sonu geliyorlar.
<laughs> Yani sen söylemesen de anlayacaklar artık. Baksana kocaman oldu.
Böyle kolay kurtulamazsın beyefendi. Hadi bizi dışarı çıkar. Utku'nun canı tatlı bir şeyler istiyor.
Ya ne dışarısı Derin. Hadi gel bize gidelim, annem parti veriyor akşamleyin.
Ben gelmesem daha iyi. Pınar geldiğinden beri aramadı beni. Hadi.
Peki. Ya her şeyi mahvettim ben. Şimdi de oturmuşum, karımı tekrar eve nasıl dönmeye ikna ederim diye düşünüyorum.
Bu kadar üzme bence kendini. Kendini suçlamaktan da vazgeç artık. Sen elinden geleni yaptın. Belki böylesi daha iyidir. Belki Gümüş'ün kararı doğrudur. Bir de bu açıdan düşün bence.
Ben senin gibi düşünmüyorum Derin.
Yanlış bir şey mi söyledim? Ben seni kırmak istememiştim.
Önemli değil. Hem artık benim kalkmam gerekiyor. Bekliyorlar, evde parti var. Araşırız sonra.
Ya Mehmet, üzüldüm şimdi.